Furkan buraya gel.
Ne oldu?
Gel gel. Şunu sen mi yazdın?
Bakalım, dur bir dur dur. Dur, dur bakayım. Ee, evet. Hem de sana yazdım bunu, hem de sana.
Gel buraya. Gel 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 gel. Şimdi olacakları sen gör. Şunu bir kapatalım. Gel gel gel. Aç şu çöp kovasını.
Şunu mu?
Aç onu. Elinle aç.
Açtım.
İçinde çöp yok. Tamam bırak onu. Bırak bırak bırak. bırak. Şunu aç. Bıraksana mal.
Bıraktım.
Aç. Ben hiçbir şey yapmadan şimdi kafanı oraya sok. Yoksa ben direkt kendim sokacağım.
Ay. Bir dakika bir dakika bir dakika. Önce haydi bismillah diyeceğim ya.
Öyle bir şey yok.
Haydi bismillah. Oh, sokarken acıdı ya. Ah. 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 Ah.
Furkan bu şirin var ya. Burnuna sokarım bunu. Ne gülüyorsun oğlum?
Nasıl söyleyeceğim lan? Oh, okey. Şu kadar şey şuradan şöyle nasıl söyleyeyim?
Velet velet konuşma ba. Şimdi gel gel. Kafanı duvarlara vururum lan. Şimdi bir daha ne yapmıyormuşuz? Bir yerlere yazı yazmıyormuşuz değil mi? Değil mi?
Evet.
Değil mi mal aptal? Değil mi gerizekalı gerizekalı?
Öldü.
Böyle yamultur mu ağzını?
Ağzım ya gerçekten oldu.
Geri düzelir belki. Bir dakika, bir dakika.
Aldı.
Ağza bak ağza. Gerizekalı. Kavat.
Burnum pislik dolu.
Bana anan yazmış bile.
Burnumu çek. İki.
Sen ne gerizekalı birisin ya.
Kapat.
Aa elim.